Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Atilla Yıldız. Bugün TYT 2020 fizik sorularını hatırladığımız kadarıyla çözmeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Evet, TYT bu sene yapılan TYT sınavında lambayla ilgili bir soru vardı. Şekil 1 ve şekil 2'deki gibi bağlandığı zaman 3 tane lambanın yandığı söyleniyordu arkadaşlar. 3 tane lambanın yandığı ama bir lamba bozuk. Burada bize sorduğu bozuk lambaydı arkadaşlar. Mesela burada baktığınız zaman nasıl olabilir? Şekil 1'den yola alırsak şekil 1'de şu lambalardan ya bu lamba ya da bu lambanın bozuk olması lazım arkadaşlar. 3 tane lambanın yanabilmesi için akım şu şekilde tamamlanır. Bu lambalardan bir tanesi bozuksa ikisi yanmaz. O yüzden de şekil 1'de 3 tane lamba yanmış olur. Şekil 2'de de arkadaşlar baktığınız zaman buradaki lambalardan bir tanesi ya da şuradaki lambalardan bir tanesinin bozuk olması gerekmektedir arkadaşlar. Yukarıdakiler de olabilir, aşağıdakiler de olabilir. Şu şekilde devre tamamlanır. Bu prensipleri göz önünde bulunduraraktan soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Sorunun çözümü bu şekilde olacaktı. Lambalarla ilgili soru da bu şekilde. Evet, ikinci sorumuz değerli arkadaşlar kaldırma kuvveti ile ilgili, suyun kaldırma kuvveti ile ilgili bir soru sorulmuştu. Şöyle bir kabımız vardı. Bu kabın içerisinde su var. Suyun içerisine şöyle bir cisim konulduğu zaman yarı yüzer vaziyette duruyor. Bunun içerisinde, suyun içerisinde tuz eklediğimiz zaman cisme etki eden kaldırma kuvveti ve batan hacmi ile ilgili yorum yapmamız istenmiş. Cisme etki eden kaldırma kuvveti kesinlikle cismin ağırlığına eşit olduğu için değişmez. Ama ve lakin cismin batan kısmı sıvının yoğunluğu arttığı için burada baktığınız zaman kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğu için sıvının yoğunluğu arttığı için batan kısmının hacmi azalır arkadaşlar. Sıvı kaldırma kuvveti ile ilgili sorumuz da bu şekildeydi. <clears throat> Devam edelim. Üçüncü sorumuz bir arabayla ilgili bir soruydu arkadaşlar. Bir araba, şöyle bir araba ya da kamyonet bir çöp kutusuna çarpıyordu. Çöp kutusuna çarptığı zaman bu çöp kutusu belli bir şekilde hızlanıyor ya da ivmeleniyor. Bu hız, ivme ve kuvvetle ilgili yorum sorusuydu. Arkadaşlar etkiye tepki prensibinden arabanın çöpe, çöpün arabaya uyguladığı kuvvet bir kere değişmez arkadaşlar. Sabittir. Kuvvetin büyüklüğü aynıdır arkadaşlar. Ama soruda daha büyük bir kuvvet, araba çöp kutusuna daha büyük bir kuvvet uygulamıştır diyor. Yanlıştır arkadaşlar. Çöpün hız değişimi daha fazladır. Kütlesi az olduğu için. Çöpün ivmesi de daha fazladır arkadaşlar. İvmesi de daha fazladır diye bunları doğru olarak kabul edecektik ama kuvveti daha fazladır diyemeyiz arkadaşlar. Bu sorumuzda bu şekilde geçmiş olduk. <clears throat> Evet, yine 9. sınıf konularından bir tane kısa muzla ilgili bir sorumuz vardı. Kısa muzla ilgili şöyle bir sorumuz vardı. Bir turu 2 dakikada tamamlayan bir araç, 2 dakikada tamamlayan bir araç, havanın sıcaklığı 23 santigrat dereceydi. Pistin uzunluğu da diyelim ki işte 10 kilometre. 10 kilometre. Bunu standart birimde yazarsak ne olur? Dakikayı ne yapmamız lazım? Saniye yapmamız lazım arkadaşlar. Sıcaklığı Kelvin yapmamız gerekiyor. Kelvin olması lazım. Kilometreyi de metre yapmamız gerekmektedir arkadaşlar. Kilometreyi de metre olması gerekmektedir. Böyle bir soru da karşımıza çıkmıştı. Son olarak da <clears throat> aklımda kalan bir tane gitar sorusu vardı arkadaşlar. İşte gitara şöyle vuruyor, şöyle dalga oluşmuş. Sonrasında tam orta noktadan tuttuğu zaman dalga boyunun kısaldığını söylüyor. Dalga boyu kısalır diyor. Hız ve frekansı hakkında yorum yapmamız söyleniyor. Şimdi burada baktığınız zaman <clears throat> dalga boyu hakkında yorum, hız hakkında yorum ve frekansı hakkında yorum yapmamız söyleniyor. Buradan tuttuğumuz zaman değerli arkadaşlar dalga boyu bir kere kısalır, yarıya iner. Dalga boyu yarıya iner. Ama ortam değişmediği için, aynı telde gittiği için hızımız değişmez. Hız aynıdır arkadaşlar. Bir de şöyle bir şeyimiz vardı. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans olduğu için hızımız sabit kalıyorsa, dalga boyu azalıyorsa frekansın olması lazım? İki katına çıkması gerekmektedir. Benim hatırladığım sorular bu kadardı arkadaşlar. Sizin hatırlatmak istediğiniz sorular varsa onların da çözümlerini yaparız. Şu ana kadar zannederim 5 tane soru yaptık. Bundan sonraki 2 tane soru daha hatırladığımız zaman çözümlerini yapacağız.